Tamamen özel, kişisel bir utanç. Kimse seni izlemiyor, kimseye hesap vermek zorunda değilsin ama...
Ama yine de neden üç tane ünlem koymuşum ki diyorsun.
Aynen. Ya da bu kadar çok "a yazmak ne alaka" gibi mikro detaylara takılıp kendi kendine rahatsız oluyorsun. Hatta bazı analizler diyor ki, özellikle geçmişteki böyle sakarca ifade edilmiş duygusal anlara bakarken yaşanan utanç daha da yoğun olabiliyor.
O zaman bu rahatsızlık hissi yani aslında boşuna değil, bize bir şeyler anlatıyor olmalı, değil mi?
Sadece utanç değil yani bu. Kesinlikle öyle. Belki de bugünkü sohbetten çıkarılacak en önemli fikir bu. İncelediğimiz makalelerde de sıkça vurgulanıyor bu. Eski mesajlarına bakıp rahatsız olman aslında büyüdüğünün, değiştiğinin, farklılaştığının çok somut bir işareti.
İlginç.
O mesajlar senin geçmişteki bir versiyonunun dijital bir anıtı gibi düşünebilirsin. O an öyle hissetmişsin, öyle düşünmüşsün, öyle yazmışsın.
Doğru.
Bu şimdiki rahatsızlık hissi aslında bugünkü sen ile o zamanki sen arasındaki mesafeyi, farkı görmeni sağlıyor. Hatta bir çalışma şey diyordu, bu durum iletişim tarzımızın zamanla nasıl olgunlaştığının da bir göstergesi olabilir.